23 yaşında Sara Dosho, Aline Foken 26 yaşında. Ekranlarınızdaki güreşçi kırmızı mayo ile Dosho'yu, mavi mayo ile de Foken'i izleyeceğiz. Rio 2016'da 9. sırayı almıştı Aline Foken. Bugün 4 sikletin 4'ünde de Japon güreşçiler finalde ve günün ilk final karşılaşması 69 kilo mücadelesi başlıyor. Tek dalma düşüncesindeydi Alman güreşçi ama iyi kapattı Dosho ve şimdi 1-0 önde. Sara Dosho bir maç eksik yaptı. O ilk turdan başladı karşılaşmalarına ve Kumbalarok karşısında zorlanarak da olsa beraberlik olmasına rağmen mücadelede son puan aldığı için kazandı.
No fingers.
En zorlandığı karşılaşma oldu bu kuşkusuz ama sonrasında Bratičkova'yı ve Martina Künz'ü rahat yendi. Şimdi finalde ve bu karşılaşmada da 1-0 önde. Boyundurukla karşılamış durumda rakibinin arkasına geçme çabası içerisinde geçti ve 2 puanın sahibi oldu Sara Dosho. 3-0 yapıyor durumu. Japon güreşçi. Henüz 30 saniye dolmamışken farkı 3'e çıkardı Sara Dosho ve şimdi mücadele ortada ayakta devam edecek.
No fingers.
Japon Sara Dosho Alman rakibi Ania Foken karşısında 3-0 önde. İlk yarıyı 1-0 önde tamamlamıştı. Rakibinin pasif güreştiği uyarısı sonrasında almıştı o puanı. Ardından buna benzer bir pozisyonda rakibinin arkasına geçip bastırmıştı ve 2 puan daha hanesine yazdırmıştı. Yine benzer bir pozisyonda Sara Dosho o hareketi yapabilir mi derken makul bir süre geçmesi gerekiyor. Güreşçilerin yere indikten sonra parter pozisyonunu alabilmeleri için makul süre tamamlandı. Hakemlerin inisiyatifinde bu süre gözetiliyor. Ya da güreşçilerden birinin artık oyun yapmayacağı anlaşıldıktan sonra artık daha doğrusu biraz daha aktif olan güreşçinin oyun yapmayacağı anlaşıldıktan sonra karşılaşma ayakta devam ediyor. 3-0'lık üstünlüğü var Sara Dosho'nun. 4,5 dakika geride kaldı. Yine dışarıdan tek daldı Sara Dosho. Boyunduruk yine geçebilecek mi arkasına bu oyunla 2 puanın sahibi olmuştu. Yine benzer bir çaba içerisinde ama bu defa Alman güreşçiyi karşıladı. Rakibinin arkasına geçip puan almasına izin vermiyor. Bacağını da yakalama, topuğundan yakalayıp avantaj sağlama çabası içerisinde Sara Dosho o çabasını hala sürdürüyor. Son 50 saniyeden az bir süre kaldı artık mücadelede. 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Sara Dosho'nun ayakta devam edecek güreş. Final karşılaşması 69 kiloda. Az önce ifade etmiştim. Bu akşam 4 sikletteki 4 finalde de Japon güreşçiler yer alacak. O karşılaşmaların, o final mücadelelerinin, altın madalya mücadelelerinin ilki şu anda ekranlarınızda. 30 saniyeden az bir süre var. Sara Dosho yine puan alma çabası içerisinde. Alina Foken geride olan güreşçi. Son saniyelerde bir çaba sergiliyor ama bu yeterli gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Son 10 saniye artık. Çift daldı. Boyundurukla karşılık verdi. Orada kilitlenir. Ayakta devam eder. 5 saniye. Çok büyük bir oyun gerekiyor Alina Foken'e. 2014'ün rövanşını alıyor. Sara Dosho dünya şampiyonluğuna ulaşıyor. Altın madalya Japonya'nın.
Evin Demirhan, Belarus rakibi Violeta Çirçik karşısında dünya üçüncülüğü için mindere çıkacak. Avustralyalı ve Violeta Çirçik Yasmin Mian'ı mağlup ettikten sonra işte bronz madalya karşılaşmasına çıkıyor. Evin Demirhan karşısına çıkıyor. Yasemin Adar altın madalya kazandırmıştı ülkemize. Kadınlardaki ikinci madalyamızın rengi neden bronz almasın? Evin Demirhan o bronz madalyayı neden ülkemize kazandırmasın? Başarılar diliyoruz. 48 kilo bronz madalya mücadelesi başlıyor. 48 kiloda bronz madalya için minderde Evin Demirhan, rakibi Çirik 1-0 öne geçiyor. O pasif güreş sonrasında bilekten yakaladı Evin. Bu konuda uyarı aldı.
Bilek dirsek, parmakları tutma.
Evin Demirhan şimdi atak. Rakibinin üzerine çıkma, bastırma ve 2 puanı almak üzere. İşte alıyor. 2-0, 2-1 öndeyiz.
Action.
3 dakika 36 saniye geride kalırken puanını hanesine yazdırdı. 2-1 önde şu anda bronz madalya mücadelesinde Evin Demirhan. Bu defa Evin Demirhan'ın arkasına doğru geçti. Ardından attı. Dışarıya çıkartan güreşçi bizim. Puan bizim hanemize yazılmalı. 2 puan daha yazılıyor. 2 puan daha yazılıyor. Ancak itiraz var. Belarus köşesinden.
No correct hold.
En soldaki hakem kafasını çekmiş olsa biz de görebilecektik bir kez daha. 1 puan işaret ediliyor. 1 puan işaret ediliyor güreşçimize. Son 45 saniye artık dünya üçüncülüğü için, bronz madalya için saniyeler geride kalıyor. Tek daldı rakibinin ayağından. Evin Demirhan hemen ayağını tutarak karşılık verdi. Henüz tam bir kontrol sağlayabilmiş değil her iki güreşçi de. Son 30 saniye içerisindeyiz artık. Adeta kilitlendi güreş. Verme o puanı Evin oradan, verme. Hatta al 2 puan. 2 puan daha. Bastır. Ayağını kurtaramadı henüz. Son 15 saniye içerisindeyiz. Evin Demirhan şu anda avantajlı konumda. Saniyeler de onun lehine geçiyor. Ayakta devam edecek mücadele. Bronz madalya geliyor.
Bronz madalya geliyor. Son 10 saniye. Evin Demirhan Çelik karşısında 3-1 önde. Son saniyeler artık. Bronz madalya bizim. Evin Demirhan dünya üçüncüsü. Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlarda ikinci madalyamız Evin Demirhan'la geliyor. İlki altın madalyaydı dün Yasemin Adar'la ve işte ekranlarınızdaki Evin Demirhan. Dünya üçüncülüğü keyfini yaşıyor. Evin Demirhan Violeta Chiric'i mağlup ederek dünya üçüncüsü oluyor. Çok zordu gerçekten de. İlk yarıyı 1-0 geride kapattı Evin Demirhan. Sanki bir taktik gibiydi. Evin ilk yarıda rakibinin daha üstün görünmesine izin verdi adeta. Ama bulduğu ilk anda rakibine üstünlük sağladı. Bastırdı, puanı aldı. 2 dakika 37 saniye geride kalmıştı. Düzeltiyorum, 3 dakika 37 saniye geride kalmıştı. Evin Demirhan ardından bir de rakibini dışarı taşıdı ve oradan bir puan aldı. İşte 2 puanı bu şekilde aldı rakibinden. Bu anda Violeta Chiric biraz daha avantajlı gibiydi ama Evin çok güzel bir hamleyle dışarı doğru yöneltti rakibini ve işte sonrasında da işte dünya üçüncülüğü sevinci yaşadı.
Gerçekten çok uzun bir süreçti bizim için. Yenilgiler, sakatlıklar oldu. Ama biz bu Paris'te tarihi bir olay yaşadık. Dün Yasemin Adar altın madalyayı kazandı. Bugün de benim aldığım bronz madalya ile Türk bayan takımı olarak ilk defa Dünya Şampiyonası'ndaki madalyayla dönüyoruz. Gerçekten çok gurur verici bir olay. Şu an ekran başında ailemin beni gözyaşlarıyla izlediğini biliyorum. Onları buradan kocaman öpüyorum. Beni yetiştiren Adem hocama, kulüp hocalarıma, teknik ekibe çok teşekkür ediyorum bugüne kadar emek veren herkese.
Evin Demirhan üçüncülük kürsüsünde yer alacak. Bronz madalya mücadelesinde Violeta Chiric'e üstünlük sağladı güreşçimiz. İşte ekranlarınızda.
Evin Demirhan işte ekranlarınızın en sağında. Gülen yüzüyle kuşkusuz yaşadığı gurur ve yaşattığı gurur farkında. 48 kiloda altın madalya karşılaşması birazdan başlayacak. Yui Susaki ile Emilia Vuc karşı karşıya gelecek. Japon güreşçi bugün finaldeki 4 vatandaşından, 4 Japon güreşçiden biri Emilia Vuc'la karşı karşıya gelecek az sonra. Çok hızlı başladı mücadele, hemen çift dalarak Emilia Vuc karşılık verdi rakibine Susaki'ye.
Senior level three-time cadet world champion. And Sasaki looking to score the victory early.
Action red.
And sequence was scored 4 and 2.
Red time.
Emilia Vuk, pour l'instant 4 points, elle est en bleu, elle a 23 ans. Elle a été médaillée de bronze cette année au championnat d'Europe. Face à elle, la japonaise Yui Susaki, elle a seulement 18 ans. Elle a remporté cette année le championnat d'Asie. Et elle a été championne du monde junior en 2014, 2015 et 2016.
Red, you are passé.
Pass is away against Sasaki. And 2 for Sasaki to tie it up, but Vuk with criteria by virtue of the 4-point move early in the bout.
And two on the exposure, two more on the exposure with a trap arm gut. Nice to the high gut. Now a 10-4 lead as we head into the break.
Le score est de 10 à 4 à la pause.
Teşekkür ediyoruz Evin Demirhan'a bize yaşattığı bu gurur için. Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlarda 2 madalya kazandık. Biri altındı. Yasemin Adar dün büyük bir gurur yaşattı. Evin Demirhan da bu gurura eşlik etti bronz madalyasıyla. Her iki sporcumuza da teşekkür ediyoruz. Kazandıkları bu madalyaları için tebrik ediyoruz. Sizler o röportajı izlerken göz ucumuzda bir taraftan da final karşılaşmasını 48 kilo altın madalya mücadelesi ekranlarınızdaydı. Harika bir karşılaşma oluyor gerçekten. 2 puan daha yazılıyor. Susaki'nin hanesine 12-4 yaptı durumu. 2 puan daha 14-4 ve teknik üstünlükle final karşılaşmasını Susaki kazanıyor. Bugünkü 4 finalin 4'ünde de Japon sporcular vardı demiştik. Günün ilk karşılaşmaları 69 kiloda yapıldı. Sara Dosho Japon güreşçi altın madalyanın sahibi oldu. 48 kiloda da yine bir başka Japon güreşçi Yui Susaki dünya şampiyonluğuna ulaşıyor. 53 kiloda altın madalya karşılaşması Vanessa Kalazinskaya Mayu Mukaida mücadelesi. Belarus güreşçi Japon güreşçi karşısında. 20 yaşında Mayu Mukaida birincilik dışında hiçbir sonuç elde etmedi. Daha önce katıldığı organizasyonlarda büyüklerde Asya şampiyonu Ivan Yarygin turnuvasında bu yıl yine ilk sırayı aldı. 2016 Dünya Şampiyonu hem büyüklerde hem de gençlerde final karşılaşması başlıyor.
World champion
À 20 ans, elle a été championne du monde dans kilos et junior
2012'de dünya şampiyonluğuna ulaştı 48 kiloda. Kaladzinskaya tek daldı. Japon rakibi kaldırıyor, indiriyor.
Phase
2 puan işaret edildi. Tam anlamıyla sırtını yere getiremedi.
2 points confirmed by Demirhan.
Şimdi de bir kilit, 2 puan daha. 4-0 yapıyor durumu.
4.
Bir kilit daha gelir mi?
Cross angle.
Oradan yakaladıktan sonra teknik üstünlüğe kadar gider.
And 2 more for Mukaida.
Güreş ortada devam edecek. Bir anda 6-0 yaptı durumu. 1 dakika 14 saniye geride kalmışken.
Blue. No fingers, attention, okay?
Mukaida'yı uyarıyor karşılaşmanın hakemi. Yine tek dalma çabası ama Kaladzinskaya yeterli değil o çabası.
Action red.
6-1'lik üstünlüğü var Mukaida'nın rakibi karşısında. Final mücadelesinde bu kez Mukaida tek daldı içeriden. Rakibine üstünlük sağlayabilecek mi? Dışarı doğru taşıdı. Tam bir karşılık veremedi Kaladzinskaya. Tam anlamıyla bir üstünlük de sağlayabilmiş değil.
Action blue. Blue action.
Mukaida ayakta ve ortada devam edecek karşılaşma.
Center. Blue attention.
4 dakika 20 saniye geride kalmış durumda. Bu arada
Okay? Finish.
Kaladzinskaya'nın antrenörüne sarı kart. Bir uyarı karşılaşmanın hakeminden. 6-1 Mukaida'nın altın madalya mücadelesinde üstünlüğü var. Rakibine dışarı doğru taşıdı Mukaida'yı. Kaladzinskaya 2 puan mı 1 puan mı? Dışarı doğru
Center.
güreşin çıktığını işaret etti. Tabi yerdeyken dışarı taşındı. Oyun da yapılamadı ve puan çıkmadı oradaki mücadeleden. Son 1 dakika 15 saniye içerisindeyiz artık. Süre Mukaida'nın lehine gidiyor.
Finish blue. Okay?
1 puan daha Kaladzinskaya.
And 2 confirmed for 1 point.
Az önce 2 puan daha işaret etti karşılaşmanın hakemi Kalazinskaya'ya. Mukaida'ya ihtar gösteriliyor.
Open blue.
Dernière minute.
Dolayısıyla farkı 2'ye indirdi son bir dakika içerisinde. Büyük bir heyecan yaşanacak 53 kilo altın madalya mücadelesinde. Beline doğru hamlesi Kalazinskaya'nın karşıladığı Mukaida. Son 50 saniye artık 53 kilo altın madalya mücadelesinde.
Open red.
İhtar puan belki de bu karşılaşmanın en kritik puanı oldu. 4 puanlık oyunu yok Mukaida'nın. 2 puan daha Kalazinskaya hanesine yazdırabilirse kalan 20 saniyelik bölümde eşitlik halinde avantaj onun olacak. Yine tek daldı. Boyundurukla karşılık verdi. Son 10 saniye artık. Mukaida mı Kalazinskaya mı? Mukaida çok önemli bir avantaj yakaladı ama daha sonrasında indiriyor rakibini. Belarus güreşçi 8-6 yaptı durumu, 4 puanlık oyunla tuşa gidiyor. Son saniyeler artık. Kalazinskaya Mukaida'ya üstünlük sağlıyor. İnanılmaz bir karşılaşmaydı son anları. Nefes kesti adeta. Kalazinskaya büyük sevinç yaşıyor. Mukaida büyük hayal kırıklığı. İşte Alison Regan, Birleşik Amerikalı sporcu Risako Kawai Japon rakibi karşısında yine zorlu geçmesi muhtemel bir final karşılaşması. 60 kilo final karşılaşması başlıyor. Kırmızı mayoyla Ragan, mavi mayoyla Kawai ekranlarınızda. Sert bir elense ile rakibinin dengesini bozma çabasında hemen karşılaşmanın ilk saniyelerinde Kawai. Elenseler sert 60 kilo finalinde
In the red, Allie Reagan from the United States of America, 25 years old, Pan American champion, two-time junior world bronze medalist, 2016 world silver medalist.
altın madalya karşılaşmasında. 30 saniye geride kaldı.
Her opponent, Risako Kawai.
Puansız. Çift alıyor rakibine. Japon güreşçi bastıracak mı?
Born in Russia, takedown, she's 22 years old.
Tam anlamıyla bir hakimiyet kuramadı. Kilit oyununa geçti. Bastırdıktan sonra 2-0 önde. Tam anlamıyla çeviremedi. Puan yok. Kilitten vazgeçmiyor ama Regan da pes etmiyor.
Kawai yine enseyle rakibini dengesini bozma çabasında çok hızlı hareket ediyor. Ve işte o hızlı hareketlilerinden bir tanesi daha yine tek daldı. Minder dışına doğru gönderme çabasında, kurtarma çabasında rakibinden Ragan ama indiriyor ve puanları alıyor.
Two on the takedown confirmed for Kawai.
2 puanla 4-0 yapıyor durumu Kawai.
Red open.
İkinci yarı başlıyor, 15 saniye geride kaldı. Yine çift aldı, rakibini dışarı doğru taşıdı. 2 puan mı işaret ediliyor?
2 points on the double leg takedown confirmed, and now a 6-0 lead for Kawai.
Evet. Bir anda çok hızlı hareket ediyor Japon güreşçi. Karşılık verip
Fingers open.
hamle yapıncaya kadar puan almış oluyor Kawai.
Red open.
6-0 önde Kawai Ragan karşısında.
Action red.
İkinci yarıda 40 saniye geride kaldı. Hatta 45 saniye. Zaman hızla ilerliyor. Avantaj kuşkusuz Japon güreşçide. Bugün 4 sıkletin 4'ünde de Japon güreşçiler vardı.
Red attack.
Şu ana kadar ki tamamlanan 3 siklette, bugün tamamlanan 3 sikletin ikisinde Japon güreşçiler altın madalyanın sahibi oldu. Kırmızı mayolu güreşçinin
Red, you are still passive. Now activity time.
Alison Regan'ın yine pasif güreştiği uyarısı.
And passive point against Red is now on the activity period.
30 saniye içerisinde şimdi Regan bir oyun yapmak, puan almak zorunda. Aksi halde bir puan Kawai'ye yazılacak. Çift aldı Regan, belden karşıladı Kawai.
Action.
Sağlam bir dalış olmadı bu.
Stand up.
Oyun da çıkmayınca ayakta devam edilecek. 6 saniye var. 5 saniye o bölümde. Bir puan da oradan verecek gibi görülüyor.
And 1 point for Kawai as the clock has expired.
7-0. 7-0 Kawai önde. Tek daldı, indirdi rakibini, 2 puanın sahibi oldu. 9-0.
Takedown confirmed.
Bir puan daha teknik üstünlük anlamına gelir. Kawai
Blue attention. No two hands, okay?
güreş ayakta devam edecek. 9-0'lık üstünlüğü var Japon güreşçinin Birleşik Amerikalı rakibi karşısında.
Fingers open.
Son 50 saniye içerisindeyiz. Final karşılaşmasında yine çift aldı, indirdi rakibini. 4 puanın oyu sahibi oldu. 13-0'a ulaşıyor karşılaşma skoru. Teknik üstünlükle mağlup ediyor Kawai. Finalde Birleşik Amerikalı rakibini ve altın madalyanın sahibi oluyor. Risako Kawai, Japon güreşçi, altın madalyanın sahibi oldu. Bu günün ve Dünya Şampiyonası'nda kadınların son madalyasıydı. Şampiyonada heyecan devam edecek. Kadınlarda biz iki madalyayla tamamladık. Biri Yasemin Anar'ın altın madalyası, diğeri bugün Evin Demirhan'ın bronz madalyası oldu. Umuyoruz madalya yağmuru yarın da devam edecek.